Duruyor mu orada? Duruyor. Ulti atsam ölür mü lan böyle? Öl öl. <laughs> Ölseydi.
<laughs>
<laughs>
148 3 6 to the 9.
Beğenin lan.
Represent the ABQ. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bugün Brand oynuyoruz. Ormana Karahasat girdik. Karşı ormancımız Lee Sin ve karşıda Katarina da var. Muazzam bir karşı pick. Evet, 3 olduk. İlk kan döküldü. Bakıyoruz şimdi. Mid kafa parlıyor Lee Sin ormanda. Jaru kardeşim flash'ı var mı bunun?
Gel.
Onu söyle bana.
Gel gel gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Flash yok artık.
E atabilir hala geriye. Lee Sin'e gitti. Tamam. İyi iyi iyi.
Oynarız oynarız.
Oynayacağım oynayacağım oynayacağım.
Kim mi?
Tut. Nasıl tutacaksın? Flash atacaksın.
Dur bakalım.
Ne yapacak? W atacak.
Nerede diğeri?
Ne yapıyorsun şu an? Tamam, sıkıntı yok. Bağladım ben bunu. Sen ölmemeye bak. Eyvahlar olsun. Kaç. Kaç Osman. Anan arvadın 2 kill. 2 kill. Bir tane düz vuracağım buna. Bir de Q atarsam buna. W atsam öldü öldü.
Dalayım mı?
Ama soğukkanlıyız. Flash atmadık. <laughs> Ben o Lee Sin'i mavide basmam mı? Katarina küfür report. Kata içerleme lan. Dakika bir daha çok şey yapacağım sana. Ya sus diyor. <laughs> Aa, Lee Sin burada. Va va va. Gel şimdi baba buna. Aldın mı? Geldin mi? Bekliyorum kanka.
Kanka yoldayım.
Allah tuttumuşsun gibi. Aa, arkadan da Nasus geliyor. Allah ne yapacağım? Ne yapacağım?
Ye bir tane daha Q.
Yemedi. <laughs> Yemiyor yemiyor. Geliyorum şu an, yapacak bir şeyim yok.
Gel bakayım.
Derken zaten kapışıyormuşsunuz. Gene aşağıya kaçacak bu. Ama bu sefer atacağım baba.
Koş bakayım şuna.
Yeter, kaçmasın bu kadar. Uzamasın bu muhabbet. Ölü lan. Yan olan. Heh, güle güle. Bu iki kata. Hemen itelim burayı.
Arabayı aldım mı doğruyu söyle.
Sence?
Alamadım.
Alamadım. <laughs> Şimdi döndük.
<chuckles>
Ayakkabı direkt Liandry'e çıkıyorum baba, maskeye. Aha, Lee Sin'e bak.
Aa, ne yapıyor lan bu?
Hele. Aa, oğlum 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 bot. Lan kör. Adam kör, bu ondan kör. Vur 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 vur, yakala onu. Yakala onu, şöyle yapacağım baba, W atacağım direkt. Aa, şu adamı çekin önümden. Uf, süper attık. Ulan Morgana geliyor. Aha, pampa patlattım. Bum.
Aa, kata kata kata.
Kataya artık kardeşim ben. Oo, çok güzel şeyini engelledik. Aşağıdan dolaşıyorum. Bunlar ağımızda baba şu an. Skill'lerim var.
Bunun manası yok kanka. Bunun manası yok.
Gir gir gir. Gir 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 gir. Ona lan.
Kataya tutuyorum.
Vallahi ben de kataya vuruyorum ya. W'yu da atayım.
Katayı kes önce.
Kesebilirsem, çalmazsa şu gundi. Aa tamam. Karasat patladı, bana kaldı. Hiç vurmadığım adam bana kaldı. İnanılmaz ya. Beyler tahminimce bir 1200 AP'yi geçeceğim bu videoda ben diye düşünüyorum. Çok erken konuşuyoruz ama şu an 6 oldum. Oo, mitte kapışma kanka, geldim. Geldim, dayanabileceğim mi? Flash flash bir şey.
Kanka ben ölüyorum.
Biraz dayanacaksın. Ha. Geçmiş olsun.
Jungle Deep oldu burası ya.
Bak gelse, keşke gelse.
Geldi. Stun attık. W'yu da koyduk. Hadi ölün lan. Öl yanma bitme tüh be. Çok andaki. Neyse maskemiz bitti. Bu arada arkadaşlar video hoşunuza gidiyorsa bakın telefondan izliyorsun, %70 telefondan izliyor. Bir kere ekranı tıkla bak, sol altta like butonu çıkıyor. Bir like atmak bu kadar basit ve sağ altta da abone ol butonu çıkıyor. Oradan da abone olabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum herkese. İyi seyirler. Just Watch. Aha lan he şşş. Bak böcekleri aldı.
Oh, ne yapıyor lan bu? Geldim.
Allah ben de geldim. Nasus'a güveniyor birazcık o. Nasus da AP kasıyor lan. Vay deliye bak. Ya kalon ya.
Kanka buldum bunu.
Baba baba arkadan da kata geliyor. Kanka bir anda kataya döneceğim ben.
Tamam.
Kata kaçtı mı lan? Yok tuttum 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 tuttum. Ama çok tutamayacağım ben bunu. 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye. Yanmam biter mi? Bitti ya. Lan saniyelerle var ya. Gene stun yiyecekti. Ona bir dakika bir şey yapacağım şimdi. Duruyor mu orada? Duruyor. Ulti atsam ölür mü lan böyle? Öl öl. <laughs> Seni.
<laughs>
<laughs> Nasıl öldü oğlum o?
Yan birinin yakması öldü galiba ya.
Enayi.
Nasıl hesapladın lan?
Kudurmuştur var ya şu an. Şimdi beyler döndüm. Bir Riley'nin parçasını alayım. Bir de bayağıdır yapmadığım bir şey yapacağım. Anasını satayım şu ekrandan çıkabilirsem. Karamür alacağım. Mejai'yi çevireceğim. Biraz geç olmalı mı diyeceksiniz Karamür için.
Lan bana bayağı bir yardım et, yardım et, yardım et.
Ama görüyorum görüyorum, rahat kal. Yap bir şey. Stun attın. Aha bak kataya bak kataya.
Allah. Tamam.
Aha kaçacak mı girecek mi? Girmeyi tercih etti. Bu patladı kardeşim. O ne lan? Adam sandım onu var ya.
Geri geldim.
Eyvah stun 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 stun. Oğlum stun üstüne stun yedi lan adam. Vay vay, var mı bir şey? Alt taraf var.
Al bot lane.
Işından geldi. Ortalık 56 oldu. O kim? Aa Rumble. Rumble da yakıyor. Öyle öyle öyle. Adamlar yanma manyağı oldu şu an. Kardeşim 3 3 3 3 B'ye atacağım şimdi ona. Ah be, nasıl bir tek atma o. Kostüm ya da kutu satın alıyorsan daha fazlasını alabilirsin. Çünkü öteki sitelerde direkt LoL'den alıyorsan çok daha fazlaya alıyorsun. Hesap.com.tr Türkiye'nin en ucuz RP sitesi ve aldığınız RP'de herhangi bir sıkıntı çıkarsa iki katını ben vereceğim. Benim güvencemle alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Fiyatlar ekranda, istediğiniz yerle karşılaştırabilirsiniz. Açıklama yorumda tüm linkler. Onun dışında her hafta benim bir çekilişim var sitede. Sağda görüyorsunuz, tek tıkla katılabiliyorsunuz. Hiçbir şart istemiyor. Çekiliş sonuçları da en aşağı kısımda burada görebiliyorsunuz. Siteye daha önceden kayıt olmuş olanlar çekilişlere katılmayı unutmayın. Açıklama yorumda tüm linkler. Öpüyorum, videoya devam edelim. Nasus'cum AP'sin, daha bayağıdır da base atmamışsın. Şu an bence çok bir şansın yok. Dal oğlum Rumble. Flash atacağım mı? Aa ne oldu lan? Ne güzel attım lan ben onu. Bana sek, ondan sek. Bana bir daha sek, git ona patla artık. Güzel kandırdı ha. Beyler bir dönelim. Hatta yampiri var, yampiri alayım. Tamam, yampiriyi aldık. Rayle'miz bitti. Ayakkabımız bitti. Aynen muazzam bitti.
Oy. Oy. Lan güzel. Aa tutturdum lan, çok iyi. Yere atlar diye tahmin ettim. Buna bak şimdi bak. Baba baba kendi kendini öldürecek. İzliyor mu bak. Bu kadar baba çar. Q'yu tutturduğun an bitti. Ölecek ki o. <laughs> Tamam, 11 level oldum. Bot yarıyor. Oo. Bota yanaşayım arkadan ben. Kanka sen de üstten geliyorsun gördüm.
Kanka geliyorum.
Ufak bir can doldurup geliyorum ben. Çok hızlı. Koşuyorum şu an. Öl artık, koş oğlum. Ha, totemin üstünden geçtim ama taradığım için totemi görmediler. Koş, geliyorum. Abi yolu kapatmışlar abi. Abi sıkıntı yok. Ben böyle görünmeyen alandan geliyorum. Oo süper attı onu. Atarım lan E'yi. Flash atacaktık beyler. Mecbur, ne yapalım? Q'yu atıyoruz, W atıyoruz, bitiriyoruz bu işi. Hele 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 şunlara bak. Aa tırpan atıyor. Hele hele hele. Gel. Gel at kardeş. Oğlum coşma. Ah be. Tamam öldü lan, öldü. Onun kurtuluşu var mı? Var. Arındır bastı lan. Ne yap? Kuleyi vermedik. Okey. Bir döneyim ben, şu parayı harcayayım. Direkt bir Rabadon'u bitirelim, çıksın aradan. Rastgele bir ulti atsam şu an yeter araya. Aha. Aha coştular lan, coştular lan. Baba baba baba. Oğlum ben de ben de ben de. Of çok güzel yaktım da.
Koş bakayım.
Kanka bir şeyim yok ki. Koşuyorum da. Şöyle minyonların arasına saklanarak bir EQ atabilirsem. Aha. Bunun zımbırtısı var. Kalkanım var, kalkanın. Aa, verdi ama patlayacak pasif. Ah be çok yakın. Direktelerdir. Bir de burada bak bir şey var. Allah, tırpanları da var. Tırpanlara kaçacak büyük ihtimal. Tamam kaçmadı. O çok güzel attık. Bay bay bebeğim. Ejder mi alıyorlardır? Alıyorlar. Aha. Aha. Curcuna başlasın. Vallahi. Gelin lan. Gelin lan. Gel lan. Ananı arvadın. Araya düşmeyelim. Ha. Stun attım ama ben yok olmadan her şeyimi boşalttım oraya. Niye o kadar az vurdu? Allah Allah. Sekmedi çok. Şimdi ayakkabı bitirelim. Aha. Bak bak bak. Leo yapış Leo şunlara. Arkadan geliyoruz. Dayanabileceğim mi? Sen dayan.
Kanka gel.
Dayan dayan dayan. Bağla onu.
Kalkanı aldım, kalkanı aldım.
Hop tamam. Kalkanını aldın. Abi kaçıyorlar abi. İyi sen bana onu attın, ben de sana atayım bunu. Ey. <clears throat> Anam çok güzel ulti attın da çok uzağız. Ay yakan yakana baba, ben de atayım her şeyimi oraya. Patla bebeğim. Benimki patlayana kadar
Arkaya bak. Öldürdün.
ölmedi, bana kalmadı.
Oo, Lee Sin geldi. Oo. Bak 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 geliyorlar, buraya geliyorlar. Kızlar gelin. Baba baba Yampir'in arkasında dolaşıyor. Vurun oğlum. Aha attım her şeyimi ona. Artık gerisi karahasat ve yanmaya kaldı. Vur. Vur. Ikın. Ikın. Tamam. Baba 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 harekete bak Morgana'nın. Güzel hareket. Ama tutar mı? Tuttu gibi. Bir açılın bir. Yana yana öldü adam. Bir açılın. Ambulans. Ya illa bana böyle mi yaptıracaksınız? Şunu alın benden. Şunu alın, o yandı zaten. Geliyorum lan geliyorum. Bir daha. Bir daha. Bay bay hayatım. Çok garip grup bir fight oldu bu. 120 veriyor değil mi meze? Oğlum çok gereksiz ya. 120 veren başka şeyler de var.
145 artı Rabadon'la patlatsam 200 yakın verecek.
Bir dakika. Ya oğlum ya tam sinsi atak yapıyordum. Nereden çıktın ya? Yanacaksın oğlum sen. Sen yanacaksın. Sen de ölümüne geliyorsun, haberin yok. Orada bana sinsi atak kurma. Ah baba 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 hareketlere. Kim kimi yerse lan gel lan.
Kanka kata da geliyor.
O gelmesin. İzmir gelsin. Gelme. Çık. Çekil. <laughs> Kaç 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 kaç. Gelme ya. Gelme, nereden geldi? Stun attım. Bir şey yap lan ona. Ah be. Yanıyor yanıyor yanıyor. Sağlam yanıyor. Ben şunu bitireyim. Tamam. Son item Mece'yi değişeceğiz. Nasus. Bakayım. Harbi AP kasıyor. Sallan orayı. Tut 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 Nicolas Cage. Tut oğlum. Anan arvadını ne hasar yiyor lan, AP kasıyor ya. Kanka ejder var, daha ejderi. Aha ejder gitti. Hayat bitti. Eyvah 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 eyvah. Koşun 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 koşun. Direkt ulti attım ona, baba ulti atıyor enayiye bak. Vay vay oha. Güzel patlattım lan onu. Buna nasıl bir şey sekmez. Cana nasıl bir şey sekmez. Zın WQ. Sen de gittin. Oo Morganam çıkmış aradan. Hiç söylemiyorsun. Pentam vardı lan burada.
Yok Katarina.
Evet penta vardı. Morgana ölse belki zorlardım. Ne oluyor? Ne oluyor? Tanklasanıza lan. Geleyim ben ona. Baba baba baba. Oğlum stun üstüne stun derken. Eyvah bir anda çok kötü oldu işler. Ne oldu?
<laughs> Bayıldık. Vanguard'a yok geri geldim.
Evet ölerek geldim geri. Şimdi arkadaşlar son item. Oğlum gene donuyor bu oyun. Allah Allah. Bak gene hata verdi.
Hata söylüyor.
Sistem error. En son bir güncelleme yaptım Windows. O mu acaba? Geldim.
Gelmezsen sıçacağız.
Geldim. Ne oldu? Eyvah. Harbi yarılmışız birazcık. Bir dakika. Oo penta var orada. Oo ultimi de güçlendirdim. Bebeğim. Sen bir ye bunu. Sen bir geber. Üsttekiler keşke yaklaşsa. Tamam biraz yaklaştılar. Ama Zhonya bastı. Olmaz böyle şey. Of W attım. E'yi de patlatacağım oraya. E de gitti. Ötekilere de burada. Şunu da alayım. 3, 4. Yan yan yan. Yandı lan. Penta. 4'te 4.
De bir şey de. Ha artık bir şey de. Ah be oğlum ya. Çok güzeldi sahneydi ama nasıldı beyler? Baron almamız lazım ama. Lee Sin midde tamam. Çok rahat alırız. Çok fena yakıyorum. Baba geliyor geliyor geliyor. Yetişemez ki. Yetişemez. Vurun la. Tamam. Dönün şimdi. Aha geldi. Ulan tut lan tut. Tut lan. Tutun. Ah be tamam. Olumlu. Şimdi döndüm. Zhonya'yı bitirdim. Oh 1000 AP oldum şu an. Para yeterse ayakkabı da satacağım. Son ejderleri kanka adamların. Hele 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 kata. Ah lan. Ah lan yiyordum az kalsın ha. Bir şey yap bir şey yap. Ultin yok gerçi ama. Of çok güzel arındır hayatım. Çok güzel arındır hayatım. Oğlum öldü lan adam direkt. Oo Nasus'a bak Nasus'a. Hele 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 hele. O inhiyi vermem oğlum sana. Aa ejder var kanka ama. Nereye gitti lan? Hemen dönmüş lan. Hemen aldık burayı. Çok fena vuruyoruz. Ejder'e gitmemiz lazım. Yokmuş. Baba adamlar burada. Dur mavi adım ben bize şimdi. Tutun yapıştırın. Aha Lee Sin'e bak coştu lan. Bir ulti atacağım beyler. Çok değil. Ha Lee Sin'le onlar birbirine vurduruyor şu an bak. <laughs> Benim ultiyi birbirine vurduruyorlar. Bir yanda gözüm onda benim. Yeterli onlara. Baba alalım baronu şeyi dönelim. Ama mis gibi. Ben dönüyorum. Topta şey. Bu ne yapıyor? Tamam olumlu. Gel. Kaç kaç. Kaçarak oynasan indireceğiz be. Neyse W vurdum. Öldürür mü lan onu? Abi dön dön dön. Kule gitti mi? Gitmesin. Ha iyi. Geldim geldim geldim.
Yardım et.
Tam mutlu oldum. Oha oğlum 42 karahasat olmuşum ben. Hiç haberim yok. Çok fena vuruyorum. Bir dakika. Şimdi ayakkabıyı satıyorum arkadaşlar. Sattım. 120 yetenek gücü veren ne varsa aldım. 1200'üm şu an. Ha bu ne? Oğlum kaşınma.
Arkanda.
Arkamda ne var? Hele hele çakal Morgana'ya bak. E spamlayayım ölür. Bak, tamam bitti bunun işi. Allah katı orada yok etti. Penta geliyor. Penta geliyor. Tuttu o. Tuttu o. Yanıyor yanıyor yanıyor. Çok fena. Rumble da yakıyor. Helalsin Rumble. Sen nereye geliyorsun? Çok kötü attım Q'yu. Ölür mü lan? Ölüyor lan. Ölüyordu lan adam. Ölür lan. Vallahi gitti adam. Adamı zar zor öldürdünüz. Kaç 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 gelme. Çok güzel menzilde dışındayım. Vallahi gidiyorduk. Kanka kata. Aha yiyordum ha. Kataya bak kataya beni istiyor. Kataya nasıl istiyor beni biliyor musun? Vallahi köpek gibi istiyor kata. Yok öyle bir şey kanka. Öyle bir şey yok kanka. Ultim 6 saniye. 5. Öl bebeğim. Sen gelme. Kim geliyor? Harbi geliyor. Evet. Evet yanıyorum. Ulti E atacak şimdi öleceğim değil mi?
Kaç lan kaç.
Vallahi. Kaçmam lan. Vur. Ah be. Lan nasıl ölmedi ya? Kanka topu tutman lazım. Ne bitiyor? Tam Draven döndü.
Çok güzelsin Draven. Baron'u alalım. Işından geldi.
Ha TP geliyor topa.
Aynen gördüm. O Nasus'un işi kesin, yemin ediyorum. Çakkalın oğlu çakkal. Ha, bir akıllıysa o Nasus taç o. Gel. Gel, minyonlar kalmayınca ne alacaksın? Ha? Ne oldu? Ne oldu lan? Ha, al sana ulti. Ha, ulti şey yaptım. 3, 2, 1, bir W. Bir W, şu minyonu çekin önünden. Aha, bitti bunun işi. Ölmüyor da la. Tipe bak şunun, tipe bak. Çakal.
Al son ejderleri, son ejderleri koş.
Aha, kataya bak. Aha, alamaz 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 alamaz. Ye onu, ye onu, ye onu. Hop, o ne lan, orada bir şey var. Rumble var. Kardeşim artık ejder benim, üzgünüm. Aha geliş, gel gel barona gel şimdi. Şurayı itiyor. Draven tutar orayı. Tut kanki. Devam mı ediyorsunuz lan? Manyaklara bak. Şöyle bir Q'ye atsak. Oha. Tut oğlum, tut tut tut. Adamsın lan sen. Şşş, üstünde kalkan varken yapma öyle şeyler. Aha. Aha, Caitlyn aşağıda. Bu yanıyor. Caitlyn'den kaç. Tamam, Caitlyn'i sal ya. Barona gidelim. 51 karahasat. Zınk. Tamam. 1200 AP oldum. Şu Rylai'yi bir değiştireyim ben. 120 veren yok ki ya. Allah en fazla veren hiçlik değneği var. Güzel oldu. 1'e alabilir miyim? 1260. Yani dakika 40'ta 1300 olur o. Baba bak kataya bak, kataya aşağıda. Harbi ne yapıyorsunuz lan hepiniz aşağıda? Aha. Gör burayı. Totemlidir ha buralar hep. Vay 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 vay. Aha yedim seni, yedim seni. Bay bay. Oğlum ne vurdum lan? Rastgele attı, rastgele attım rastgele. Ölecek ölecek o. Kaçma şansı yok. O Morgana nasıl kaçtı ben onu düşünüyorum.
Ben bota gidiyorum.
Nasus'a bak, devam ediyor. Ama ben mid'e gelmişim. Ih lan. Heh iyi. Ha buradadır. Aha bu geberdi. Kaldı Caitlyn. Hiçbir skillim yok. Üzgünüm.
Ben tutamam bunu, yardım et bana.
Ciddi misin ya? Tamam dönüyorum.
Adama bak ne yapıyor bana.
Tamam dur geliyorum dur. Hemen geliyorum. Oo kaç. Kaç. Geldim. Tut bana hız ver, ben yiyeyim onu. Ben yiyeyim onu. Hop. Tamam stun yediği zaman WQ. Aha, oha ne oldu lan ona? 54 karahasat olduk la. Bunlar da buradan oyunu bitirdi. Evet arkadaşlar, bu muazzam videoyu beğenmeyi unutmayın. Şu an tam çıkarken abone olabilirsiniz. Sağdan da 1303 gördüm.
1300 AP.
Sağdan da dünkü videoya gidebilirsiniz. Öpüyorum, yarın görüşmek için de zil açmayı unutmayın. Bay bay.